Değerli izleyenler, Bandırma Haber olarak bugün arkadaşım Emirkaptan ile birlikte yine bir Bandırmalı konuğu ağırlıyoruz. Sayın Hikmet İşeri bizlerle birlikte. Sayın İşeri ile eski Bandırma'yı konuşacağız. Anılarından bahsedecek bize. Hikmet Bey, sizi görmek çok güzel tekrar. Ee, uzun süredir görüşmüyorduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Hamdolsun. Biz de sizleri görünce seviniyoruz işte.
Önce bir özgeçmiş rica ediyorum sizden.
Evet, e, bin dokuz yüz kırk iki senesinde Bandırma Dere Mahallesi'nde doğdum. İşte o mahallede büyüdük. İşte çocukluğumuzu anlattık ya, Erdem kardeşler falan komşuyduk. Ee, ilkokul sıralarında, e, mahallede işte denize gidiyorduk toplu halde. Suavi'den misal verdik. Rahmetli Suavi vardı. Biliyorsunuz hepiniz.
Dere Mahallesi'ndeki yaşantı çok başkaydı değil mi o yıllarda?
Evet, çok başkaydı. Bizi böyle o zaman para çok kıymetli. on on beş tane çocuk diziyordu. Tatlıcı geliyor o zaman. Şey içerisinde, Cemekem'de. Biz hepimize tatlı ısmarlıyordu. O küçük yüreğimizde çok seviyorduk Suavi'yi.
Evet. Suha abiden biraz bahsedelim. Nasıl bir kişiliğe sahipti?
Suavi yani asil bir ailedendi o.
Suha Volkan.
Evet, Suavi Volkan. Tabii o çeşitli Bandırma'nın havasıyla beraber, e, külhanbeylikler ama insanlara böyle şey, e, küçüklere mesela biz bir şey kaybediyorduk. Birisi döverdi, Suavi'ye giderdik. Abi böyle böyle. Hemen bizi kurtarırdı, Allah rahmet eylesin. Öyle bir insandı yani Suavi. Hatta mehter takımı geçerken hatırlıyorum ben, hemen kalkar ayağa böyle.
Saygı gösterir.
Saygı gösteriyor hemen.
Evet.
Mehter takımına falan.
Evet.
Hoştu yani.
Peki o yıllarda Erkek Sanat Enstitüsü öğrencisiydiniz.
Evet.
Bir de Ş B G Lisesi vardı ve aranızda müthiş bir rekabet vardı.
Vardı.
Bu arada siz de e, Boru Trompet takımının e, majörüydünüz.
Evet. Evet.
Biraz o günleri anlatır mısınız?
Şimdi daha evvel biz okuldayken, e, trompet takımındaydık, boru takımındaydık. Hatta çok güzel boru çalardım. Hocalar böyle şey yapıyordu. Şevket Bey, Allah rahmet eylesin, Tahir Bey falan. Dinlerlerdi askeriye marşı gibi böyle küçükten. Askeriyede bandocu olduğum için orada boru takımında şeftik, tümen bandosunda, Kolordu bandosunda, işte Adana, Maraş dolaştık. Hatta Adana'da okullara gidiyordum öğretmek için, yazıyorlardı. Ee, siz karşılaştırıyoruz Allah'ı bir şeflerle. Güzel o bağlama yapıyordum ben. Adana'da yürürken herkes bakıyordu falan, tanıyorlardı. Gece fener alayı yapardık. Ondan sonra Bandırma'ya geldim, mezun olduğum Endüstri Meslek Lisesi olduğu için orada kuralım öğretmenler, muallimler, müdür beyle görüştük. Orada güzel bir boru takımı kurduk ama hakikaten notalarıyla mükemmeldi o. Mesela çıktığımız zaman herkes toplanırdı. Askeriye o zaman, e, üst komutanı vardı Şahinkaya burada.
Tahsin Şahinkaya.
E, Tahsin Şahinkaya. Askeriyeyi de çalıştırıyordum ben.
Evet.
E, hava, deniz, kara. E, Bandırma Erkek Sanat Enstitüsü'nden on tane talebeye onbaşı çavuş elbisesi giydirerek Hava Kuvvetleri boru takımında büyük başarı kazandılar.
Evet.
Hatta Şahin Kaya'nın hepsine tebrikleri var.
Evet.
Yani teşekkür tebriği var.
Bir de e, maskotunuz vardı o günlerde değil mi?
O maskotumuz da şey, Osman Kocaman. Küçüktü ama küçük yaşta da ciddi, büyük adam tipi vardı Osman'da.
Evet. Gerçekten de başarılı bir iş adamı oldu sonra.
Evet.
Evet.
O Susurluğa falan gittik, Kurtuluş hep Osman geliyordu.
Evet.
Osman gayet ciddi şekilde büyük adam gibi yürürdü.
Evet, evet, evet.
Çok hoştu maşallah.
Ama e, Şehit Mehmet Gönen Lisesi'nin e, boru trompet takımından çok daha iyiydiniz siz değil mi? Çok daha ses getiriyordunuz.
Tabii bizim bizim o profesyoneldi yani. E, notalarıyla falan öğrettik. Hakikaten Türkiye birincisi oldu. Gazetelerde kestim ben. Gazetelerde çıktı. Yani çok şahaneydi. Mesela Bursa, Balıkesir, bütün oradaki merasimlere, maçlara katılıyorduk. Hep beraber topluca. E, öğretmenler de geliyordu falan. Susurluğun kurtuluşu, Gönen'in kurtuluşu. Hep gidiyorduk. Erdek'e gittik. Yani güzel ses yaptı Bandırma'da. Yani bilenler bilir o gün.
Evet. Majörlük için özel bir çalışmanız oluyor muydu? Havaya atıyorsunuz, asa mı diyordunuz nedir?
Evet. Şimdi bu asa, bu meraklıydık buna. Askerde de tabii şey yaptığımız için bazen şu ayağımın altından atıyordum yukarıya.
Evet.
Yukarı, hatta Evren Sabi falan diyordu ya. Hasret kaldık o şeylere falan. İşte sonra Mustafa'ya, Mustafa Gürpınar rahmetli olmuş. Çok meraklıydı o, çok güzel yapıyordu. Ona şey yaptık, öğrettik. Eve geliyordu. Evin kapının önünde e, hareketleri öğretiyordu Mustafa'ya falan. Öyle güzel bir çığır açtı bando.
Tabii lise, endüstri meslek lisesi arasında her alanda büyük rekabet vardı.
Vardı, rekabet var.
Biraz spor, tatlı rekabet.
Tatlı bir rekabet. Evet.
Sportif alanda bilhassa futbolda endüstri meslek lisesi üstündü.
Evet.
E, basketbolda lise daha ağırlıklıydı değil mi Hikmet Bey?
Evet. Şimdi bizim o son zamanda işte Taner abiyi anlattık ya, Kasap Taner.
Evet.
Baskette, voleybolda, futbolda, atletizmde, e, güreşte hep birinci geliyordu. Komplike ve şeydi, sporcuydu. E, lisede de çok güzel elemanlar vardı, yetişti. Falan güzel böyle e, karşılıklı rekabet olursa şey oluyor, daha çok yükseliyor çıta falan.
Evet, evet, evet. O yıllarda Bandırma'nın denizi de çok e, meşhurdu, tertemizdi.
Evet, çok.
E, çocuk anınız, anılarınız vardır denizle ilgili değil mi?
Tabii denize gidiyorduk, hatta yarışlara katıyorduk. Rahmetli şeyde Cengiz Hayat'ta Güreşçioğlu falan. E, Bandırma'da e, yüzme bir ara yasaklandı. Şeydi, e, çok deniz bulanık, kirliydi. Erdek'te, Erdek'te yarışmalara katıldık. Orada Allah nasip etti, sırt üstünde birinci geldim ben. Ee, Kamil abi vardı, meşhur postacı Kamil. O ikinci.
Postacı Kamil, evet.
Noyan vardı, Noyan. Noyan üçüncü geldi.
Basketbolcu.
O Tokara şey vardı Kasım, güzel yüzücüydü bunlar.
Evet, evet.
Yani belki bizi geçerlerdi ama sırt üstü olduğu için ters yöne gidenler de olmuş. Birinci geldik şeyde Erdek'te, hatıralar var.
Evet.
Buradan Erdek'e gidiyorduk yüzme yarışlarına falan. Güzel şeyler vardı o zaman.
Bandırmalı gençler yüzmeyi Livatya'da öğrendi.
Evet, Livatya'da, Demirli Taşlı dediğiniz gibi orada öğrendik.
Demirlitaş'ta öğrendi, evet, evet.
Yani Epey günlerimizi geçiriyorduk denizde okuldan sonra. İşte o sanat okulda kurduk o hadiseyi, e, kuvvetli bando takımını. E, günler geçti. O şeylere, hatıralara girelim mi? Kısa olsun.
Tabii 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 anlatın anlatın buyurun.
Ha. O şeyde <clears throat> Ertekin kardeş vardı bizim. Yatsı namazına gittim bir gün çarşı camiine. Ertekin kardeş dedi ki ya gel dedi hacı abi dedi. Hacı değildik ama o zaman e, seni derse götüreyim falan. Dedim nasıl bir ders falan. O günden itibaren altmış sekiz senesinde başladık biz derse. Hakikaten çok güzel keskin bir dönüş yaptım ben. E, hatta misal verdim ya, e, çiftlik vardı, hayvanlar, inekler affedersin. Çobanlar, üç tane kâye vardı. İnekleri sağıyorlar. Diyordum ki abiler bunu sağıyorsunuz, yıkıyorsunuz tenekeleri. Geceliğin ters çevirin. Nem kalmasın sütün içinde. Bir damla nem kalsa günaha gireriz falan. Hakikaten o kadar hassas davrandık. Mesela babam yirmi sene evvel arsa satmış, yazmış oraya. Hepsini kabul ettim. Yani bu şeye girmeseydim ben dindarlığa belki kabul etmezdim yani. Ben de bir çığır açtı. Son bin dokuz yüz seksen iki senesinde o Tekke Camii'nin altında dershanemiz vardı. O dershaneye Tatar Fikret abi falan, Allah rahmet eylesin, sohbet ediyordu, çağırdılar. Ondan sonra seksen iki senesinde sıkı yönetim olduğu için ihbar etmişler. Bunlar toplanıyorlar diye. E, polisler geldi. Güzel dediler Hacı abi karakola kadar. iki gün karakolda kaldık. Pazartesi günü mahkemeye çıktık. O Recep abi vardı, Fakirler Cemiyeti Başkanı. Hakim sormuş ona, sen demiş şey mi yapacaksın? İslam devleti. Vallahi demiş hakim bey burası İslam devleti zaten falan. Tahliye üç kişi biz okuduğumuz için doğru pazartesi günü hapishaneye bizi. Hayatımızda görmemiş. Kalın duvarlar, içeriye girdik. İçeride mahkumlar, tanıdıklar var tabii. Hoş geldiniz, beş gittiniz. Derken mahkumlar bizden beraber ikindi namazına durdular. Baş gardiyan görmüş, dedi ne yapıyorsun? Dedim ya ikindi kılıyorsun. O bir cuma zannediyor herhalde. Ondan sonra başka koğuşa veriyorlar. Tembih etmişler koğuşa. Üç kişi gelecek, konuşmayın. Hani size dini propaganda yaparlar diye falan. Ondan sonra e, konferans salonuna çağırıyorlardı. altmış kişi var. O cinayet koğuşu falan, devrimciler şeyler orada. Hatta başkanlarına dedim Süleyman'a, Süleyman bak roman var, fakir fukara var. Bunlar dedim Amerikan sigarası, sucuk şey yapıyorsunuz, yiyorsunuz. Bunlara da bir şeyler dükkanı sattım ben. Bütün mahkumlara yemektir, kurbandır falan filan. Mahkumlar çoğu namaza başladı. otuz iki jandarma vardı. otuz bir tanesi de yani ne desem dinliyorlar. Bir tane Alevi jandarma vardı. Say dedim on iki imamı Alevi jandarmaya, sayamadı. Bak dedim Hazreti Ali, Hasan, Hüseyin, Zeynel Abidin, İmam Bakır, İmam Cafer, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Naki, İmam Taki, İmam Askeri, İmam Muntazır. Vay be dedi. Gardiyanlar da varmış Alevi. Hazreti Ali dedi madem neden son halife oldu dedi. Dedim peygamberimiz de son peygamber. Son olmak ona eksiklik vermez dedim. Oo, hoşlarına gitti. Çaylar içtik, muhabbetler falan. Onlara da şey yaptık güzel şeyler. O manada. Hatta <clears throat> şimdi Ağır Ceza Mahkemesi'nde burada yargılanıyoruz. Ağır Ceza Mahkemesi'ne çıktım ben. Üç tane hakim var. Avukatlar, şeyler, vatandaşlar gelmişler. Çay da içiyoruz ama sesimiz açılsın.
Sohbet ediyoruz tabii ki. <laughs> Buyurun.
Şimdi başladım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Cihanda en yüksek mevki muallayı ihraz etmiş, Cenab-ı Hakk'ın adil ismine mazhar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni adalet mülkün temeli esasıyla ayakta tutan muhterem Türk hakimleri. Eski anayasanın on dokuz, yeni anayasanın yirmi dört, ayrıca İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi madde on sekiz, herkes dinini, kanaatını tek başına topluca ayin hürriyeti getirir. Bu beyanname altı Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz tarih dokuz bin yüz on dokuz sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla benimsendiği halde yedi ceddimiz Türk ve Müslüman olan bizler maalesef Türk azınlıkları kadar dini serbestiyetimiz bulunmamaktadır. Biz skolastik bataklığına dalmış softalar değiliz. Fen ilmi aklın, din ilmi kalbin ikisinin birleşmesinden hakikat tecelli eder. İftirak ettikleri vakit birisinden hile ve şüphe, diğerinden taassup tevellüt eder. Bu veçile hareket eden ecdadımız Kanuni Sultan Süleyman, Marrakeş'teki Telemsen Sultanı, Endonezya Açe Sultanı, Çin'deki Pekin Hakanı, hakikaten Hindistan hükümdarı Ekber Şah'ın Kanuni Sultan Süleyman adına hutbe kestiğini, yine UNESCO'nun Birleşmiş Milletler çıkardığı görüş mecmuasında bütün ilimleri bulan Müslümanlar olduğunu, Kitab-ı Muhtasar fil Hesabul Cebir, Kitab-ı Menazir, Kitab-ı Tıp, Trigonometri, Sinüs, Kosinüs. Hakim dedi ki konferans mı çekiyorsun dedi. Ha, orada güzel bir şeyimiz oldu.
Evet.
Ondan sonra ikinci postada bizi Erdek cezaevi, Yargıtay karar almış bizi. Tasdik etmişler. Bir sene ağır hapis falan. Erdek cezaevine gittik. Akşam bütün mahkumları, Tayyar abi vardı bizim, Allah rahmet eylesin, astsubay. Biliyorsun sen. Evliya gibi bir sene yanlış gömülmüş, mezardan çıkarıldı kabirden. Mahkeme kararıyla. Cesedi hiç bozulmamış. Doktorlar da vardı yanında, savcı da. Görmüşler yani. Öyle temiz bir abimizi. Ondan beraber bütün mahkumları topladım ben. Kardeşler dedim bak eğer tövbe ederseniz Allah sizin günahlarınızı affedecek.
Bak Peygamberimiz dedim Vahşi radıyallahu anh'ı çağırıyor. Gel Müslüman ol. O da diyor ki ya Resulallah günahlarını sayıyor. Cenab-ı Hak dedim Furkan suresinde Bismillah. İlle men tabe ve amene ve amile amelen salihen fe uleyke yubeddilullahu seyyiatihim hasene ve kânallâhi gafûran rahîme. Bugünden itibaren dedim günahınız kalmadı. Tabi doğrusunu Allah bilir. Çanlı bir Mehmet vardı. Abi dedi ki ben dedi ölmüşüm. Hoca geldi dedi. Benim cezam çok ağır dedi. Ben yapamam. Sen dedim hangi suçtan girdin? Gasptan girmiş. Kimi gasp ettin sen dedim. Teyzesini. Bak Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli, hatta Caferi mezhebine göre annesinden, babasından, ablasından, teyzesinden, abisinden, kardeşinden bir mal gasp edersen tazir cezası var. Sen karakolda üç gün sopa yemişsin, günahın kalmadı. Geç Mehmet bu tarafa dedim. Mehmet doksan sekiz gün namazı bırakmadı. Hep beraber namazı kıldık. Bir Silivri canavarı vardı, Sağmalcılardan gelmiş. Sekiz kişiyi vurmuş, altta yatıyor, o gelmiyordu. Geceliğin Erdek cezaevinde yatır varmış, bas bunun boynuna. Aynı ambulans gibi bağırıyor. Bütün millet koşuşu, jandarma, gardiyan ne oluyor falan. Ömer Ağa'nın yanına gittik, sapsarı olmuş. Dedim Ömer Ağa sen kime güveniyorsun dedim ben. Azrail, Cebrail dedim aleyhisselam bizim taraftan. Hacı diyor benimle oynamayın diyor falan. Neyse o da bizden beraber şey var, dönüş yaptı. Kamil manada bir insan oldu. Öyle mahkumlar vardı ki neler geldi abi. Kaç kişiyi mesela şey yapmışlar. Tövbe etti, beş vakit namaza başladı. Hatta bizim Hüsrev abi vardı eskiden bin dokuz yüz kırk beşlerde falan. Bu Kur'an hattı yazıyor çok güzel. Bunu yakalıyorlar, ağır hapse atıyorlar bunu. Çok ağır hapse. Yani on beş kişiyi öldürmüş adam, yirmi kişiyi öldürmüş. Atıyorlar, üç gün köşede yatmış, yerde, duvarda. Üçüncü gün sonunda hapishanenin ağası geliyor. Demiş, sen hoca mısın? Vallahi demiş, kendi çapımızda bir şeyler biliyoruz. Allah demiş beni affeder mi? Nerelisin kardeşim sen demiş. Karadenizli. Karadeniz'den bir kova su alsan eksilir mi oğlum demiş. Eksilmez. Bir kova döksen yükselir mi? Yükselmez. Olabilir ki tövbe edersen Allah seni affeder. Yapma ya demiş hocam. Hemen ciddi manada namaza başlıyor. Mahkumlara diyor ki kalkın ulan. E Allah bizi affedecek. Ulan diyor beni affettikten sonra hepiniz affeder. Fırlayın falan. Hakikaten hepsi başlıyorlar namaza. Şimdi sarık hoca da sarık var ya. Demiş biz bez olmadan ol. Ya demiş siz nasıl olsa kılın kardeşim. Çarşafları yırtmışlar hoca gibi sarık falan. Bir gürültü dua yapıyorlar tabii. Müdür bey gardiyanı yolluyor. Koş isyan var. Bir geliyor ağır komuşa. Demiş ya müdür bey bu hoca demiş hepsini kendine benzetmiş demiş mahkumları. O on beş kişiyi öldüren adam karıncayı ezmez olmuş. Yemin ediyorum bak. Bunlar gerçek olaylar. Hatta abi siz hatırlarsınız. Gangster Necdet Elmas vardı hani. Büyük banka soyguncusu.
Evet.
Şimdi bunu Sultanahmet'te bin dokuz yüz altmışta ihtilalde atıyorlar içeriye. Doktor Mehmet Akay abi var. Onu da dini propagandadan atmışlar. Balıkesir'de şimdi hasta yatıyor zavallı.
Necdet Elmas bunu görünce dönüş yapıyor, namaza başlıyor. Hürriyet, Milliyet gazetelerimiz yazıyor. Necdet melek oldu. Vermişler İmralı Adası'na. Bir gün çarşı caminde ikindi namazında baktım, beş kişi içeride. Necdet Elmas dahil. Tanıdım ben. Oo, abi hoş geldiniz. Hemen tatlıcı dükkanına o günkü. Sohbet mi? Nasıl oldu abi? Ya dedi, bana hakim dava açtı. E, dini propagandadan yüz altmış üçe dörtten. Hakime demiş ki efendim banka soyduk içeri attınız. Allah yoluna koyulduk içeri. Ne yapalım demiş dolap beygiri gibi. Eşey yolu medeniyet. E demiş mezarda faydası yok hakim bey. Mezarda demiş aşağı inince Muhammeden Resulullah demedin mi? Aşağıda toprak var demiş. Necdet Elmas söylüyor bunu. Tahliye hakim. Bak ne büyük olaylar değil mi abi?
Evet.
İşte başımıza öyle olaylar da gelmişti.
Peki Hikmet Bey, biraz eski Bandırma'dan bahsedelim.
Evet.
Eski Bandırma'da yaşantı nasıldı? Herhalde insanlar birbirini tanıyordu değil mi?
Tabii eski Bandırma'da herkes birbirini tanıyordu. Birbirine yardım ediyor. Mesela hasta olur, cenaze olur. Herkes birbirine komşular cenazelere gider. Çok güzel bir bağlılık vardı eskiden.
Evet. Öğretmenleriniz de çok değerliydi değil mi o yıllarda?
Evet, öğretmenlerimiz de öyle.
Hatırladığınız öğretmenler, unutulmayan öğretmenler var mı?
Mesela Feyzi Bey vardı işte beden hoca, Tahir Bey vardı, Tahir Uyraç.
Fevzi Teker Bey ve... Evet.
Yaşar Bey vardı, Mehmet Bey vardı, Köylüoğlu vardı bizim hani hala e, yaşıyor mübarek e, doksan iki matematik öğretmeni.
Hı hı. Matematik öğretmeni.
Çok değerli hocalarımız vardı. Lisede de öyle Tahsin Çizenel falan vardı o zamanlar.
Evet.
Bizim zamanımızda falan.
Evet.
Çok güzel hocalarımız vardı.
Evet. Ee, Birçok anınız var tabii Hikmet Bey. Ama işlerinden birini seçin desem, sizi çok etkileyen bir anı, sizi çok duygulandıran bir anı desem.
O hani o Yaşar Bey'in mekanik şeyini anlatalım. Aha.
Anlatalım, tamam, tabii tabii buyurun.
Şimdi biz lise birdeyken abim biraz yaramaz çocuklardık. Şimdi <clears throat> Yaşar Bey e, buhar kazanlarını çizmiş abi tahtaya büyük böyle. Jet motoru gibi çok karışık. Ben de oraya teneffüste kazana bir şey ekledim tebeşirle. Eşref vardı tanırsınız meşhur Bandırma sporlu. Şimdi Almanya'da. O da çok zeki bir çocuktu. Parmak kaldırdı. Ne o Eşref dedi falan. Hocam dedi orada bir şey var dedi. Kitapta yok o dedi. Otur oraya dedi. Yağdanlık o dedi falan. Ne yağdanlığı be dedim. Ben yaptım onu dedim. Allah kahretsin dedi bizi. Allah rahmet eylesin.
Evet, evet.
Bizi dersten kovalamış. Hatta bir gün motorları yağlamış. E, aspiratörü yağlıyor. Ee, bana dedi ki şaltere bas dedi. Bastım ben. Gırrrr çalışmıyor motor. Neden çalışmıyor dedi. Vallahi hocam bilemiyorum ki dedim. Fazla yağladık dedi. Bir baktım sigorta atmış sigortanın. <laughs> Hocam dedim sigorta atmış. Allah kahretsin falan filan dedi. Böyle sanat okulda çok hatıralar vardı.
Evet, evet.
Hikmet Bey, e, hayır işlerinde de e, sizi çok önde görüyoruz. E, hangi topluluklarda, sivil topluluklarda çalıştınız herhalde değil mi?
Şimdi babadan kalma yerler vardı. Şimdi bak ben böyle hiç e, tapulu yerim yok. Hastaneye o sembolik bir fiyatlı sigorta hastanesine verdik. Yollar kalmıştı. Yollar otomatikman bize kalacaktı. Yolları da bağışladık. İşte orada bizim bir camimiz var. bin altı yüz yirmi altı metre şeye. O okullar için hatta bu ticaret lisesi falan onun yarı fiyatını almamıştım ben. E, Hasan abi belediye reisiydi. Ticaret lisesine evet.
Hasan Soyar.
E, diğer şeylerde, arsalarda mesela tekel evlerine kolaylık gösterdim. Parsellerini ben yaptım. İşçi sendikaları vardı. Şeker e, fabrikası için o şeyden, diş sendikasıydı o değil mi abi? Şeker fabrikasının. Onlara güzel şey yaptım. Hatta komisyoncu para istedi. on sekiz bin lirayı o zaman ben verdim. Alakadar oldum çok. İşçilere hatta aklıma şey geliyor. Bizim e, Etibankçılar boykotta yürüyordu. Bizim sanat okul talebeleri hepsi tanıyorum. Dedim ya gelin. Bak Romanya'da Çavuşesku var. Proletarya iktidarı. Yatırmış İsviçre bankalarına. Saray yaptırıyor, atla geziyor. Hazreti Ömer'i okumuştum ben. Arpa ekmeği getiriyorlar. O zaman abicim şey yok ya, e, değirmen yok. Öğütüyorlar kabalamı. Ekmeği yutarken suyla yutuyormuş Hazreti Ömer. E, ağlıyormuş, hak ettik mi? İki defa Çin ordusunu yeniyor Hazreti Ömer. İran Genelkurmay Başkanı Hürmüzan esir geliyor Medine'ye, diyor ki nerede Ömer? Hangi sarayda? Ne sarayı? Baki mezarlığında yatıyor. Bir gidiyorlar hakikaten taşın üstünde yatıyormuş. kırk tane yama var. Dünyanın en büyük imparatoru.
Evet, evet.
Ve Müslüman oluyor Hürmüzan. Yani Kur'an diyor, bak çok mühim bu. Kur'an küllün saadetini tazammun eden bir medeniyeti kabul ediyor. Adam Tarabya'da oturmuş mesela, salep içiyor. Camda kışın bakıyor. Adam yerde gazete kağıdının üstünde diyor ki birlik olalım. Ya adam ölüyor ya. Adamı doyur. Öyle konuş. İşte Kur'an diyor bak küllün saadetini, bütün herkesin saadetini tazammun eden, içine alan bir medeniyeti kabul ediyor. Herkes bahtiyar olsun. Herkes mutlu olsun.
Evet, sosyal yardımlaşma çok önemli diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet abi.
E, Hikmet Bey, sizinle e, sohbete doyulmaz tabii ki. Bir başka programda tekrar görüşmek istiyoruz sizinle.
İnşallah.
E, çok teşekkür ediyorum size.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Değerli izleyenler, bugün Sayın Hikmet İşeri ile birlikteydik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.